Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City'nin dördüncü bölümündeyiz. Evet, e, en son nerede kalmıştık? Kovalama görevinde kalmıştık. Ricardo Diaz'ın kovalama görevinde kalmıştık. Şöyle oyunumuzu yükleyip devam edelim. Ee, evet şöyle. Şimdi nereye gidiyoruz? Bir telefon görevine gidelim ilk önce. İlk önce telefon görevine gitmemiz daha iyi olacaktır. Ama şöyle biraz da düzgün bir araba tabi. Lazım bize. Şu abimizi indirelim arabadan.
Don't be a wise guy.
Evet. Evet. Bakalım telefon görevinde bizi ne bekliyor. Şu telefon görevleri de fena olmuyor bu arada. Evet. Ee, nereye göndermişti bizi ama hatırlamıyorum onu. Bir önceki şey telefon görevi e, Vice Point'teydi galiba. Pardon, burası Vice Point. Ee, alışveriş merkezinin önündeki telefondu galiba. Bir önceki gittiğimiz. Bu da ikinci telefon görevi oyunda. Yalnız bu telefonu konuşan adam bize mister Teal diye sesleniyor. Kod adı gibi bir şey herhalde Tommy'nin. mister Teal.
My compliments on a job well done, Mister Teal. My client was very pleased.
Evet.
I have more work for you. The more hands-on approach.
Şiddet isteyen iş diyor. Bizim işimiz abi. Sen ver gitsin göreve.
Your next job is safe under the phone.
Evet. Ee, bakalım neymiş görevimiz. Bayan Dawson Vice Point'teki kuyumcudan birazdan çıkacak. Onu öldürün. Bir trafik kazası gibi görünmesi lazım. Evet. Muhtemelen arabayla çarparak öldüreceğiz sanırım. Evet, geldik şuraya. Bayan Dawson'ın ölümüne bir trafik kazası gibi görünmesi lazım. Hiçbir silah kullanmayacaksak arabayla çarparak arabasına hasar vereceğiz. Tamamdır. Araba patlatma işi bizden sorulur. Şöyle ilk darbeyi vuralım.
Oh my God!
Evet. Aman tanrım dedi. Korkmaya başladı. Şöyle sağlam bir tane daha vuralım. Hop. Ne kadar hız, hızlı vurursak o kadar iyi. Şöyle yandan çarpalım. Yani bizim arabadan dumanlar çıkmaya başladı ama
Oh my God!
o da iyi durumda değil. Hop. O neydi öyle, ne yaptık?
Oh my God!
Onlar, onu farklı yerlere de çarptıralım.
Don't make me get my team.
Hop. Bizim biz patlayacağız şimdi ama muhtemelen o da patlayacak bizle birlikte. Patlamamış. Kaçıyor. Hemen yakalamamız lazım.
Painted, they look brand new. We have new models coming in every
Yakalayamıyoruz bir türlü arkadaşlar. Altımızdaki araba yavaş olduğu için.
Bust you up for this.
Somebody help me!
Artık baya kötü durumda. Onun arabası da. Şöyle sağlam bir tane de bence gider artık.
Oh my God!
Sağlam bir tane bence yeter ya. Hadi artık patla zaten. Aa, yeter ama. Bayan Dawson. Patlayın lütfen. Hadi, hadi bu son olsun hadi. Hadi bu son. Şöyle şuradan gidersek. Evet. Ve evet, işi bitti. Patlıyor arkadaşlar. Evet, Bayan Dawson havaya uçtu. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi Diaz'a gidebiliriz ama bakalım telefon görevi çıkacak mı? Çıkacaksa hemen bu odadayken halledelim. Muhtemelen çıkmayacak da. Bakalım telefon çalacak mı? Çalmadı. Şunu aldım. G T A San Andreas'taki çete arabası. Evet. Ricardo Diaz'ın görevine doğru gidelim. Şu, şu motora binsek daha iyi olacak. Bayağı bir araba değiştirdik şu birkaç saniye içinde.
You will never make.
Ama bu en iyisi şu an için.
Hey, Lizard! You like
Bu olmadı işte. Bu da olmadı yine. Biz dört tekerlekli bir şeyle gitsek daha iyi olur aslında. Aynen öyle işte, tertemiz.
Hey, come pinga, I hope you have money to cover this.
Evet, Diaz'ın görevine yaklaştık. Mekanımıza geldik. Bakalım bir sonraki görev neymiş?
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Heh.
These pricks have failed me miserably.
Sinirli cüce.
Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area.
Evet, az önce yani bir, bir önceki kovalama görevinde bulduğumuz mekana gidip patlatacağız bu bölümde.
Eradicate them! What do you think you're doing?
Evet.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Evet, e, Diaz olduğunu biliyoruz artık. Yani bizim parayı alanın. Oyunun sıradaki dönüm noktası
One thing puzzling me. What's with Quentin? I don't know.
Diaz'ı öldürmek olacaktır.
I always kind of liked it. Quentin Vance. Vance? Your name's Lance Vance?
Şunu patlatalım.
Hey, I got enough of that at school. Lance Vance, you poor bastard. Where the hell are we headed anyway?
Burada bir G T A gizemi var.
Prawn Island.
Şimdi buradan bir tane işçi atlayacak aşağı.
You ever fire one of those from a whirly?
Gördünüz.
No, I'll get a bit of practice on the way, though. Okay, we're almost there.
Onu patlatamadık.
So make a couple of passes. So take out as many guns as you can. Then I'll set you down, and you're on your way.
Arkada müzik çalıyor arkadaşlar. Ayarlardan kapatabilirsek güzel olur. Burada telif yemek istemem.
You know who you're up against? Damn, this is a war zone.
Elemanları tarayalım.
Let's take out some of those guns.
Şöyle şuradaki elemanları da halledelim.
We're taking hits here, man!
Evet şöyle. Hepsini indirdik galiba. Bakın şimdi burada bir tane daha spawn olmuş.
This thing ain't cheap to fix! Take them out!
Evet, sıradakilerine geçelim. Evet. Sanırım şimdilik bitti gibi.
You're on my turf, asshole. You're going down.
Şimdi sıra bunlarda. Elemanlarda Kruger var galiba.
Okay, you're on your own from here.
Heh, bu da sonunda gitti.
Good luck, brother.
Enter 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 yapalım. İnelim bundan. Heh. Şöyle ses ayarlarını açalım biz. Bölüm geçilli müziğini duymak için yapıyorum onu. Ama telif yemek de istemiyorum. O yüzden az önce kapattım arkadaşlar. Şimdilik o çok iyi olan silah kullanmayalım. Tek öldürene. Şunu, şunu indirelim. Şu silahın güzel bir kullanım kolaylığı var. O yüzden bunu aldım. Normal çok güçlü bir silah değil. Leblebi atıyor aslında ama. Yürürken kullanılabiliyor. Bu şekilde. Diğer eleman nereden sıkıyor göremedim. Şu of, bu kötü oldu. Muhtemelen şurada. Heh.
Better bleed, fool.
Bunun da işi bitti. Evet. Bu görev de böyle biter.
Helikopterle kaçtık. Temiz bir şekilde.
I study my own thing now.
Görev başarıyla tamamlandı gördüğünüz gibi. Fırtına uyarısı kaldırıldı. Ana karaya giden bütün köprüler şu an açıldı, evet. Bir sonraki kıtayı da açtık. Ee, Avery Carrington açıldı galiba. Buna gidelim ama ilk önce bir Diaz'ı bitirelim yine. En hızlı tekne görevi.
Not so pleased with yourselves now, huh?
Güvercinleri vuruyor galiba. Kargalara.
<laughs>
Kargalara pardon. Karga sesiydi o.
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Yo, güvercin diyor.
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat.
Tamam abi, sen ne dersen yapacağız.
Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat.
Evet, tekneyi istiyormuş. Biz de gidip alacağız tabi.
Ah, I thought I got you!
Emir kuluyuz.
Where'd you come from? Pigeon! Food!
I think your pigeons are back.
Şöyle arabaya atlayıp gidelim. İşte G T A Vice City'nin sevdiğim özelliklerinden biri bu arada arkadaşlar. Arabayı direkt atlayabiliyorsunuz. Kapıyı açmadan. Bu arada rıhtım ne tarafta? Muhtemelen evet, diğer tarafta. Çünkü köprülerin açıldığı haberini aldık. Yani köprülere keyiflerine göre açmazlar. Yalnız şu tüm G T A'lardan, yani G T A San Andreas, yani şu triloji için söylüyorum. Ee, üç Vice City San Andreas'ta hep böyle bir işte fırtına var, grev var. Aynı şekilde Vice City Stories'te, Liberty Stories'te, Liberty City'de şey vardı, grev vardı, o yüzden karşıya geçemiyorduk. Bunda fırtına var. San Andreas'ta neden geçemiyoruz bilmiyorum. üçte de bir grev muhabbeti vardı. Üçüncü şehir, şehire giden köprüde. Biliyorsunuz iki tane köprü var. Ana köprü var. üçte. Evet. Rıhtımı satın al- almak için şey yaptık ama hop, ani dalış yaptık. Yanlış oldu biraz. Durun durun durun. Sıkmayın. Sakin. Fail olmayı hiç istemiyorum. O yüzden artık dikkat etmemiz lazım.
Fail olamayız. Bu yüzden artık dikkat etmemiz lazım biraz daha. Şu Kruger'ı da alalım. Hop, adam alay çekti. Dikkat etmemiz lazım artık. Birkaç tane mermi işimizi bitirir. Şöyle elimize bunu çekelim şimdi. Ne olur ne olmaz. Tekneyi indirdik arkadaşlar. Bunlarda küçük silahlar var, iyi. Koş. Ve tekne bizde. Tekneyi köşke götür dedi bize. Köşk hemen şurada olduğu için bu görev bizde. Polis teknesini görüyorsunuz. Bize ateş ediyor polis teknesi de. Şöyle girelim yere. Evet. Bu görev de böyle tamamlandı. Gidelim bir tane daha Ricardo Diaz görevi yapalım. Bizim eleman Tommy çok çabuk yoruluyor ya. Gerçekten biraz. Şurada bir tane sniper tüfeği vardı ama.
Tommy, it's me, Colonel Cortez.
Neredeydi?
Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me.
Evet.
You can find me at the boat.
Beni teknede bulabilirsiniz diyor. Cortez bizi çağırdı. Yine. Sniper tüfeğini aldık bu arada arkadaşlar. Ama buranın çıkışı neredeydi işte şimdi. Sıkıntıya girdik biraz. Evet, içinde kaybolmuş olamayız bence ama. Ah, aç şu telefonu.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Bakalım şuradan geçebilecek miyiz? Aa, burası kapalıymış. Telefon görevi açıldı arkadaşlar yine. Neyse biz normal yoldan Diaz'a gidelim. Bizim sağlık çok az ama artık bir şeyler yapacağız.
Ah, bir de burada canımız gitti. Tam oldu. Dediğim gibi çok, Tommy çok çabuk yoruluyor. Şöyle göreve girdik. Arz ve talep görevi.
Eject! Plastic crap! You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh! Oh.
Tabancayı aldı ve vurdu D V D player'ı.
Screw you! It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What? Damn. No matter. I can buy a hundred more. Now, Tommy,
Fiş takılı değilmiş. O yüzden çıkarmadı D V D'yi. Bizim eleman da vurdu şeyi.
each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht.
Temiz iş direkt. Bitirdi işini.
He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat
Sürat teknesini alacağız. Ne yapacağız?
and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here.
Evet. Bir yarış var.
Okay?
Kargoyu, kargoyu ilk alıp buraya getireceğiz. Tamamdır. Easy görev. Mendele'deki en hızlı tekneye gidin. Tamam. Gidelim. Evet. Burada çalan şarkıya engel olamayız.
Let me guess. You thought I could use a guardian angel.
I'm just saying you need to let me in there, my man. Now, you can feed me all this lonely tough guy crap, but I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me. Wacko.
Bu Lance full bizi takip ediyor arkadaşlar. Tommy de bundan rahatsız oluyor.
We got some competition.
Yata yetişin diyor.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
Hemen radyoyu kapatalım.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Şu tekne şöyle daha iyi kullanılıyor arkadaşlar. O yüzden buna geçiyorum.
I like your style, man. Real fresh.
Gerçekten böyle daha rahat kullanılır Vice City'de tekne. Bana göre. Böyle bir tık daha iyi. Neyse bakalım.
It's time for the Lance Vance dance.
Lance Vance Dance. Güzel söz, güzel kafiyeli bir söz. Rakiplerimizi bayağı geride bıraktık. Rahatça gidebiliriz diyecektim. Bir tanesi önümüze çıktı. Hatta iki tanesi direkt önümüze çıktı. Evet. Onlarla geçtiğimize göre devam edeceğiz. Az kaldı sanırım. Evet, hedefi gördük arkadaşlar. Pardon. Telefonum çaldı.
Watch yourself. They're coming from all over. Got 'em. Head for Diaz as fast as you can.
Bizim tekneyi patlatmak istiyorlar.
Eat it! Eat it!
Sleep with the fish! There are gunmen on that jetty!
Şu silahlı adamları da bir indirmemiz lazım. Evet, şu şeyi de indirelim. Helikopteri de indirelim. Patlamadı. Garip. Şunu, şunu da indirmemiz gerek mi? Merhaba Lance. Evet, bence bunu da indireceğiz ama
More trouble up ahead! You want some of this?
yani indirecekmişiz. Neyse, bu görevi de attığımıza göre tamamdır. Şimdi gidelim arkadaşlar, oyunu kaydedelim. Görev bitti.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Well, thank you.
Yani oğlum ne sandın?
See you around, Tommy.
Biz koskoca Tommy Vercetti'yiz.
Okay, Mister Lance Vance Dance.
Şöyle bir adım atsak işimiz bitti. Bu arada çok merak ediyorum. Acaba şey olacak mı? Ee, G T A Trilogy Definitive Edition'da şey olacak. Definitive diyorum ya. Aklım Mafia Definitive, Definitive, Definitive Edition'a takıldı galiba. Definitive'de bir türlü söyleyemedim. Garip bir kelime zaten. G T A Trilogy neydi ya? Heh, Remastered arkadaşlar. Ee, acaba onda Tommy yüzebilecek mi? Merak ediyorum gerçekten. Veya Claude konuşabilecek mi? Veya G T A San Andreas'taki şeyler, e, yayalar yüzebilecek mi? Bu arada bitti şeyin görevleri. Ricardo Diaz'ın görevleri. Gidelim oyunumuzu bir kaydedelim.
Anyway, what was I saying?
Yeah, you.
Evet şöyle. Oyunu kaydetmek üzere. Gidelim. Lan ne oluyor?
Evet. Bu arada bu arabanın adı neydi ya? Heh, bir dakika, telefon çaldı bu arada. Telefon çalsın bir bekleyelim. O sırada millete biraz sıkalım diyecektim. Peşimize polis takıldı. Polis de geliyor. Evet, telefonu çalmayacak galiba. Kaçalım. Hadi çabuk kaç. Bir sürü silahımız vardı ya. İşiniz bitti diyor. Gerçekten ama bir sürü silah vardı arkadaşlar ama neyse artık onları bir daha illaki buluruz ya.
Let's go to the phone.
Çok saçma bölüm oldu bence. Bir daha olmasın. Bu arada ilk defa bir vasıt olduk. Ama görev esnasında olmadık Allah'tan. Bu da iyi bir şey. Şöyle takım elbisemizi bir daha alalım şuradan. Telefonu açalım.
Yo, Tommy, it's Lance.
Evet, ben Lance diyor.
Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean?
We're going to have to do it, 'cause otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. Thanks for the call.
Evet, muhtemelen bunlar Ricardo'yu öldürmekten bahsediyor şu an.
Talk to you later.
Ricardo Diaz'ı öldürmekten bahsediyor. Yani oyunun akışını değiştiren göreve yaklaştık. Açıldım peki? Daha değil galiba ama az kaldı. Anlaşılan. Şöyle girelim, oyunumuzu bir kaydedelim arkadaşlar. Ee, evet, bugün de bu kadar da bir sonraki bölümde görüşmek üzere.